Meşrubatımı al. Efendim.
Başlattım.
Arkadaşlar
Cevap.
Aha.
önerilen dinleme yüzdemiz %45'tir. İyi dinlemeler.
Oha, böyle bir şey çıkması peki? Direkt niye böyle bir şey çıktı chat? Ben alırım ki bunu. <laughs> Alırım ki. <laughs> Dız. <laughs> Tam ekran mı yapalım? Yapalım. Evet. Yanlış tuşa bastım.
Alışverişler baylar, buyurun.
Müzik yok bende. Ben botun sesini açmamışım.
Önerilen yüzdemiz %45'tir amına koyayım. İyi dinlemeler.
Nasıl ses chat?
Amına koyayım. Amına koyayım.
Ya tövbe bismillah ya. Ah. Sanat eseri geliyor chat.
Hoş geldin bonusuyla buyurun.
<laughs> Chat dur ya. <laughs> Ne yapılır ki başka abi? Kesin yanlış anlayacaklar ya. Ya ne yapayım abi, anlıyorlarsa anlasınlar artık, yeter. Hayır, o dediğiniz şeyi çizersen başka bir şey anlarlar ama.
Hı hı. Sedat'ın geriden geliyor ya.
Bana gelen şey çok zordu, ananızı sikeyim ben.
Bir şey soracağım. Bu Shrek size ne etti arkadaşlar? Shrek size ne etti ya?
Kanka bana oyun önerisinde bile Shrek yazdı. O ilk cümle öneriyor ya.
Bende de bu arada.
Hı hı.
Oyun bizi dinliyor olabilir mi? Çünkü öncesinde Shrek Safon istedik ya oyundan amına koyayım. Hani oyuna girmeden önce. Ya bu ne amını siktiklerim ya.
Ne demek bu?
Ya bu nasıl bir cümle ya?
Bu nasıl bir cümle?
Gördüğümüzü yazıyoruz abi.
Hayır, bu nasıl bir cümle ya?
İnanmıyor değil mi? Hayır. Bu nasıl bir cümle ya?
Oğlum bu cümle yok, açıklaması yok bu cümlenin şu an.
İnanamam ben buna.
Ciddi söylüyorum bu cümleyi. <laughs>
Oğlum Shrek nasıl bir şeydi amına koyayım.
Yeşil bir şey çiz gitsin ama.
Tabii çok özür dilerim, unuttum o detayı.
Hayır ya erken daha.
Kabul etmiyorum.
Neden çizdim ben bunu? Bana niye çizdirdiniz bunu ya? Ben oyunu değişmeyi unuttum bu arada.
Buyurun baylar. Yine baylar.
Yetişmedi, evet.
Bu ne ananı sikeyim be. Benim cümlem çok büyük. Bana çizmeniz gerekiyor bunu amına koyayım. Yalvarırım bunu çizersiniz bu arada ya.
Bitmedi mi?
Bitti.
Bitti.
Ay ananı sikeyim. Bunu çizmeniz lazımdı. Oynatma bakayım.
Shrek uzay gemisinde.
Shrek uzay gemisinde.
Hadi bakalım.
Aga bu mu geldi bana? Okay.
Orospu evladı Shrek uzay gemisinde.
<laughs> Anlamış, görüyor musun chat?
Şu kadına küfür ettirmeyin artık.
Mezarcı Shrek uzay gemisiyle yıldız avına gidiyor.
Anlamış işte.
İyi bitmiş burada. Devamı çizilemezdi muhtemelen.
<laughs>
Çiğ köfte yoğuran Shrek TikTok çekiyor.
Herkes bir Shrek.
Evet abi.
Kanka bilinçaltımda işledi ama ya Shrek demem.
Evet. Sürekli Shrek Sofon dinliyoruz.
Cezane Shrek TikTok.
Sene Shrek.
Yakın abi bak.
<laughs> Çok iyi olmuş, çok iyi.
Gülüyor. Hı hı.
Orospu evladı Shrek TikTok'ta aşçılık yapıyor.
<chuckles>
Başarısız.
Başarısız.
Başaramadın.
Öfkeli hemşire Sedat'ı tokatlıyor, penis üzgün.
Ne oluyor oğlum?
Hı hı.
Hı hı, aynen.
İskandinav oturan adam sıçan Sedat'a tokat atıyor.
Bu buymuş chat. Bu buymuş amına koyayım.
<chuckles> Bunun en fazla çizmeniz lazım.
<laughs> Bu buymuş.
Tuvalette erekte olurken sıçan Sedo'ya vurdumlar baskını.
Güzel.
Vurdunlar baskını.
Pepega bakkaldan alışveriş yapıyor.
Ya
Ya bu ne?
Pepega.
Perakende.
Çubuk Pepega A101 pazarında perakende satış yapıyor.
Satış yapıyor.
<chuckles> Çubuk PPK.
Pepega Joker'e 101'den muz alıyor.
Joker abi.
Pepega.
Joker çizmiş çünkü abi.
Yok ama.
ne?
Shrek'le kavga eden makyöz.
Ben bunu çizemedim aga ya.
Ya,
Abi bana bu yazdı orada. Ben de bunu koydum direkt. <laughs>
İrem saksofonla makyaj yapıyor.
Bak göz kısmı yok. <chuckles> O da olur. Tamam.
Bu ne abi peki? <laughs> Eforsuz.
Deniyordum abi, süre yetmedi. <chuckles>
Omzunda bok kalan adamdan tokat yiyor hissiz.
Hissiz.
Etki etmedi.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Devam.
Odaya girilebiliyormuş. Onu bir
Evet.
Fren yok ya, devam.
düzeltebiliyorsan ayarla kanka.
Bakayım.
Dur bekle bekle başlatma. Ben oyunu değişmeyi unutmuşum.
Ne olur yap.
Nasıl düzeliyor ki abi odaya giriş eğer?
Evet.
Ne bileyim, ne bileyim abi.
Tuşu yok.
Hazırım.
Ne bileyim Bart.
Hadi hadi.
Tuşu yok abi. Hazır.
Amcık gibi adam hanginiz?
Ben.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu geldi aklıma.
Bu arada Ulaş kardeşim hayırlı olsun kardeşim kalkanınla yüzüğün, şeyin, nazarlığın.
Hı hı.
Hı hı.
Başarılı mı?
Başarılı abi, nazarlıkta başarılı.
Ben de buna uygun bir cümle yolladım. Hı hı.
Öyle mi? Hı. Hadi baylar. Yazalım 2 cümle bir şey yazacaksınız ananızı sikeyim be heh.
Pardon, okuyordum neredeyse. <laughs>
Ya bu ne?
Ya.
Hayır.
Bu ne abi?
Bu nasıl bir yaratıktı lan, hatırlamıyorum ben bunu.
Niye acaba? Onu nasıl çizeceğiz ya?
<chuckles> Hiç istediğim sonucu alamıyorum şu an.
Oldu. Orayı da çizeyim. Her şeyi çizeyim isterseniz.
Elim ayağım birbirine girdi ya.
Sesin gelmiyor.
Ortam katmak zorundaydınız değil mi arkadaşlar şu çizime amına kodumun herifleri siz.
Sedat'ın yine gelmedi.
Mekân olmak zorunda.
Bu ne, bu ne? <laughs> Aşkım bunu sen çizmişsin ama bu ne mekanı?
Bu ne lan?
Mekân abi orası. Tahmin et amına koyayım.
<clears throat> Önümde o kadar manasız bir şey var ki.
Hiçbir şey anlamadım bundan. Ne? Anladım abi. O bu ne ya?
<clears throat> Başıma neler geliyor ya.
Bunu sileceğim, anlaşılmayacak. Direkt yazacağım ya.
Hayır bitemezsin. Hayır. Reddediyorum.
Oh. <laughs> Sığmadı chat, ne yapayım? Ya aşkım çakmak. <laughs> Ürün yerleştirme mi? Öyle bir ürün var.
Evet abi yani bir şey diyeceğim ama çok psycho bu arada ya. Hani gelen cümleler çok psycho abi.
Gördüğümüzü yazdık abi.
Aşkım. Zaman geldi.
Yazamadım ki abi.
Garip bir turn oldu bu ya.
Arkadaşlar şimdi bakın bu böyle bir turn yok her şeyden önce abi.
İlginç oldu.
Yani bir yerden
Bir anda hızlanan salyangoz.
Eyvah, ben salyangoz çizdirtmediler bana. Bana başka bir şey çizdirdiler.
Ne bileyim abi, ben anlamadım bunu
Bana
Evet, bir şeyler geldi burada bana.
ya.
Evrimleşmiş bok götüne monte edilen roketle yarıştırılıyor.
Ne?
evet.
Evet abi.
Bu nedir abi?
Bu tier cümleler geldi bana da amına koyayım bu arada.
Olmuş kanka işte.
Finish.
Bok reis götünde roketle yarışıyor. Birinci olacak.
Birinci olacak.
Evet, o salyangozmuş aslında.
Pezevenk kanguru agalarıyla rakı aslan yapıyor Yozgat dağlar.
<laughs> Ya bu ne?
Tamam.
<chuckles> Nasıl yani?
Agalar nerede? Yok.
Agalar yok.
Orospu evladı kanguru rakı patlatıyor, keyfi keka.
Agalar yetişmemiş.
Rakıyı craftlıyor burada değil mi? İçmiyor yani.
<laughs>
<laughs> Tek çizemeyen ben değilmişim.
Rakı şatlayan kanguru, yeni rakı.
Reklam.
Devam abi.
Hı hı.
Süpermarkette bayılan doktor şırınga ile ayıltılıyor.
Evet abi, burada mekanı katmak zorundasın değil mi? Amına kodum <unintelligible> Yani mekan olmalı çünkü yeterince zor değil.
Markette aşı olan baygın çocuk.
Vermişsin mesajı kanka.
Ben yazamadım ama
Hastanede kolu kopan orospu.
Hayda.
kaldı, güzel oldu ama böyle kaldı.
Niye orospu?
Sedo gladyatör oluyor ve imparatoru selamlıyor, öfkeli.
Öfkeli.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Güzel abi.
İyi iyi.
Güzel.
İyi.
Sedat Gladiatus'ta milletin anasını sikiyor.
Güzel. Vay vay güzel vay vay. Karizma.
Vay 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 vay.
10.000 altın.
Sarı sülo amına koydu onun, çünkü sonu böyle olacak.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel.
Harman kalan Sedo marpuçu götüne sokuyor.
Eyvah.
Marpuç mu?
Hayır. Hayır ya.
Bana geldi mi hatırlamıyorum.
Bu ne?
Marpuç ne demek ya?
Marpuç şeyin ucu.
Kuyruğu tamir edilmiş kolu kopan kedi çocuk boş bakıyor.
Nargilenin ucu işte. Kopan kedi çocuk ne?
Geliyor.
Neler oldu amına koyayım?
LOL oynamak isteyen bir kedi.
Allah Allah, ne alaka Emre amına koyayım. <chuckles>
Kolu yok falan.
Ha, oradan mı vurdun?
Gerekli mesajı veriyorum.
Hı hı.
Devam bir el
Delda mı?
Geldi.
Okey.
Hı hı.
Hamıl iptal olmadı, oynayacağız. Parantez unuttuğum için çok özür dilerim arkadaşlar. Hemen ekledim.
<clears throat>
Tabii.
Ya bana niye hep bu setup geliyor ya?
Bunu nasıl çizeyim oğlum ya?
Arkadaşlar çubuk adam yaptıysam Emre'dir.
Aynısını çizeceğim abi. Hamşi.
Dur.
<laughs> Ya bu ne? O. O. Uzayda ateş çıkmaz.
Musa ile ilgili bir şey var ya.
Hı. Aynen ateş çıkmaz, hidrojen yakıtı çizeyim. Doğru dediniz.
Yani olduğu kadar anlayın amına koyayım bana ne ya.
Sen çok efor sarf ediyorsun bu arada, gereksiz. <laughs>
Yok bu sefer sarf etmedim baba. Devam.
Bana bak kardeşim, çöp adam. Easy. Anlıyorlar mı? Anlıyorlar.
Sen de mi Emre yaptın?
Bu ne? Bu ne ya? Cetvel mi o? Kabus Kayra, teşekkür ederim. Hiç anlamadım.
Yazamadım la.
Hmm.
Ah, ah,
Söyleyeceğim çok.
Önüme İrem şarkı TÇÖÖ diye bir şey geldi.
ah.
Cevap var mı?
Evet var var.
Ne abi?
Yazayım.
Ona göre yapayım.
Hemen yazayım.
Nasıl ya? <laughs>
Yazdım hadi.
Vallahi abi.
Nasıl çizeceğim abi ben bunu? Oğlum anlatmaya çalıştığı şey o değil. Videolar var ya, onları anlatmaya çalışıyor. Nasıl çizeceğim ben onu?
Gerekli duyguyu veremediğimi hissediyorum.
Ay.
<chuckles> Ya bana gelen konu hep.
Daral geldi çizerken. <laughs>
Troll anahtar nasıl bir şeydi amına koyayım ya.
Bu ne? Hiçbir şey anlamadım.
Neyse arkadaşlar kurtuluyoruz, rahat olun.
Hı hı. Bu son turn değil mi?
Abi bu ne ya?
Bitti mi? Var mı devamı?
Bilmiyorum, bitti galiba.
Bitti bitti.
Hı hı.
Arkadaşlar buyurun.
Kate uzaya çıkıyor heyecanlı.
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 Kate uzaya çıkıyor heyecanlı.
<laughs>
Hadi bakalım.
Nasıl yani?
Ya Emre illa böyle ilginç bir şey katacak değil mi amına koyayım ya, bozulacak.
Galiba Kate olan çocuk uzay serüvenine çıkıyor heda nokta izle.
<chuckles> HD izle.
Nasıl abi?
Üzgün bir baykuş pazarda köpeğe elma satıyor.
Elma mı?
Bu nasıl buraya geldi abi?
Özür diliyorum arkadaşlar. Özür diliyorum ama bu elma gibi <laughs> değildi pek.
Evet abi. <unintelligible> Abi.
Kediyle baykuş penis boyu yarıştırıyor cetvelle.
Ne?
Bunu cetvel sandım.
Ne?
<laughs>
<chuckles>
E tabi.
Ufak pipili orospu evladı baykuş kedininkini görünce üzülüyor.
<laughs>
Emre kendi küçük evini yapıyor. Atalardan yardım almış.
Osmanlı Tuğrası yetişmedi ya.
Hintli süper Emrekil'den ne bekliyor ovye?
<chuckles> Abi.
Abi.
Abi ben bunu çok yanlış anladım.
Katliam gibi olmuş.
Sedo boklu suya atlarken YouTube içerik çıkarıyor, dahi.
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 Bugün o kadar videosunu izledik. Nasıl anlamadın aşkım?
Emre yaratıcı olmaya çalışıyor, beceremeyince kafası patlıyor.
<chuckles>
Ne?
Uçmuş kafası abi.
Palto saçlı orospu evladı ile kola çocuk muhabbet ediyor.
Buymuş demek ki. Demek ki buymuş. Evet.
Kafasında çorap olan adam viski içiyor, kırmızı şapkalı bakıyor.
Evet, daha sade olamadım.
Hiçbir şey anlamamış.
Geliyor falan.
İrem megastar oluyor, götü kalkmış.
Ona çok uğraşamadım, kusura bakma hayatım.
Herkese uğraşıyorsun, bana mı uğraşamadın?
Kötü kalk.
Sen götün havada bak.
İrem şarkı çöğ.
<laughs> Eyvallah arkadaşlar.
Yazamadım la burada. Niye bilmiyorum yazımı.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Bu ne? Ha, perdeymiş. Ben de birinin bacak arasından bakıyor
Sahnede.
İrem
sandım perde.
Hayır o.
hayranlarına son konuşmasını yapıyor heyecanlı.
Ben de öyle anladım, Allah kahretsin.
Bir hayalim vardı. Bir hayalim vardı.
Niyazi abi sahnede. Önünde mikrofon var.
Megastar olmak hayalim vardı bir adet. Onu da bok ettiniz. Teşekkür ederim.
<laughs>
Okay o zaman Pamul mu?
Pamul.